Paylaşım güzel. Özellikle de sanatta paylaşım daha da güzel. Hani eskiden rahmetli Çayan'la muhteşem ikili vardı. Şimdi muhteşem ikili Savaş Aslan'la Kurtuluş Eybil geliyor. Alkış az olunca Kurtuluş yavaşladı.
Efendim hoş geldiniz. Böyle bir günde ben aranızda olmaktan, her sene olmaktan çok mutluluk duydum. Çok güzelsiniz. Kocaman bir alkış istiyorum sizlerden. Birkaç türkü okuyalım, ondan nacizane hep beraber eğleneceğiz. Öncelikle böyle bir şenliği bizlerle buluşturan sevgili başkanımıza, yönetim kuruluna, bütün üyelere, sevgili Fatih kardeşime, Recep kardeşime, İstanbul'da iş adamımız sevgili Mehmet Şişmanoğlu'na çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Beraber okuyalım. Bu sene de gelecek yaylaların zamanı. Bak gene geldi gönlüm alan zamanı. Moda çıkıp da gelse yok ki dini imanı. Moda çıkıp da gelse yok ki dini imanı. Vur beni de öleyim, felek vuracağına. Yanımda ol ne olur, uzak duracağına. Yanımda ol ne olur, uzak duracağına, uzak duracağına. Yanımda ol ne olur, uzak duracağına, uzak duracağına. Gelmedi postacılar, bir haber yolla bana. Gelmedi postacılar, bir haber yolla bana. İki satırlık hatırım yok muydu kaybana? İki mesajlık hatırım yok muydu kaybana? Vur beni de öleyim, felek vuracağına. Yanımda ol ne olur, uzak duracağına. Yanımda ol ne olur, uzak duracağına, uzak duracağına. Yanımda ol ne olur, uzak duracağına.
Cehennem ateşini gerçek dünyada tattım. Ya geldin aklıma, yine içimi yaktın. Yaş süzülür yanaktan, su içerim yalaktan. Bıktım usandım sevdamı ben sana ağlamaktan, ben sana ağlamaktan, ben sana ağlamaktan uyu. Ey gidi gönlü alan, dumanı seriliyor. Bu millete saygım var da bak boynum eğiliyor, bak boynum eğiliyor. Öper koklardım seni sabah evden çıkarken.